Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerin ve herkesin sevdiği Sen Çal Kapımı dizisinden. Bildiğiniz üzere dün akşam 5. bölümün ilk fragmanı yayınlandı ve biz de sizler için ilk fragmandan görüntüler ve özeti sizlere sunuyoruz. Gelecek hafta 5. bölümde bizleri neler bekliyor? Sen Çal Kapımı dizisinin 5. bölümü oldukça romantik sahneler, oldukça Eda ve Serkan'ın yaklaşmasına şahit olacağız. Fragmandan da görüldüğü üzere Antalya'da muhteşem sahneler bizleri bekliyor. Eda ve Serkan'ın yaklaşması günden güne artıyor ve oraya bir iş toplantısı için giden tüm ekip oradadır ve Eda ve Serkan nişanlılık rolünü daha da iyi yapmaları gerekiyor. Rollerini yaparken birbirine her ikisi de bilmeden artık aşık olmuşlardır. Eda artık Serkan'a olan aşkını hissetmeye başlar. Serkan ise hissettiklerini kendine kabul ettiremez ve görmezden gelmeye çalışır. Ancak aşk engel tanımaz ve ikilinin birkaç bölüm sonra birbirine açılacağını düşünüyoruz. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Like etmeyi, beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.